Tekno Safari'de herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Evet, uzun süredir aranızda yoktum. Tekno Safari'de biraz Murat Türkbıkmaz yoğun çalıştı ama ben de bir ev taşıma, şehir taşıma gibi işler vardı. Dolayısıyla sizinle birlikte olamadım. Şimdi karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Huawei Watch D, yani Watch D de diyebilirsiniz. Huawei'in en yakın zamanda çıkardığı akıllı saat. Ama bu akıllı saatin bir özelliği var. Ne mi? Hadi bakalım videoda anlatacağım. Evet, Huawei Watch D'nin en büyük alameti farikası tansiyon ölçmesi. Normal saatlerin ötesinde gerçekten bu gördüğünüz kocaman tansiyon cihazlarının yaptığı aynı operasyonu yapabiliyor. Dediğim gibi taşındım, yoksa benim evde bir tane tansiyon cihazı vardı. Onunla beraber size bunu karşılaştırmasını yapacaktım ama bulursam ilerleyen <laughs> dakikalarda onu da gösteririz. Huawei Watch D'nin bütün özellikleri aslında diğer akıllı saatlerde olması gereken bütün özellikleri içinde barındırıyor. Bunda artı dediğim gibi gerçek anlamda bir tansiyon ölçme özelliği var. En çok etkileyici tarafı da zaten bu. Bileğinizde aslında bir nevi hemşire gibi taşıyorsunuz yanınızda. Ara ara isterseniz ölçebiliyor, siz istediğiniz zaman ölçebiliyor, uykunuzu takip ediyor. Baya böyle sizi düşünüp sizinle yatıp kalkan ciddi böyle e, sadık bir <laughs> saat yapmışlar. Bu saatte tasarımsal olarak farklılıklar var. Evet, nedir o? Biraz bir kere iri. Ha, şöyle göstereyim. Fit modelinin kasasına benziyor ama biraz daha gördüğünüz gibi irisi. Yakın detaylarını zaten size gösteriyor olacağız. Şimdi ben normalde bu Fit'i ve e, Runner modelini, hafif olanları kullanıyorum. Çok da memnunum. E, ama mesela bu tansiyon ölçme ile alakalı kısımda karşılaştırmasını yaptım. Yani gerçek bir tansiyon makinesiyle ölçüm yaptım. Bir de bununla yaptım. Hiçbir farklılık yok. Yani kalibrasyonunda, hassasiyetinde e, hiçbir fark yok. Çünkü kullanılan chipset, içindeki bununla ilgili geliştirilmiş chipset gerçekten son derece gelişmiş ve son teknolojiye sahip. Yani bunlardan daha farklı bir donanıma sahip diyebiliriz. Huawei saatlerin biliyorsunuz en önemli özelliklerinden bir tanesi uzun pil ömürlü. Yani on dört güne kadar e, kullanım sunuyor. Huawei Watch D'de bir hafta. Neden e, bir hafta? Çünkü e, normal bütün özellikler var. G P S'le, uyduyla konum doğrulama ki en hassas e, olduğu konulardan bir tanesi bu. Yine son e, sistem bir G P S konumlandırmasına sahip. Ama bir hafta olmasının da önemli bir sebebi var. Nedir o? Tasarımında zaten siz de fark edeceksiniz yakın detaylarında. Dışından normal bir kayışı varmış gibi gözüküyor ama içeride bir aslında hava yastığı olan özel bir bölümü de var. Ve bu hava yastığının içerisine bildiğiniz kompresörle klasik tansiyon cihazlarında olduğu gibi hava basıyor ve bileğinize tam oturmasını sağlıyor.
Ve e, böylece daha sağlıklı ve doğru e, ölçüm yapabiliyor. Tansiyon ölçmesi, kandaki oksijen oranına bakması, bunların hepsi var. Stresinizi ölçüyor, e, artı e, deri ısınızı ölçebiliyor. Yani baya baya bir damar yolu açmadığı kaldı. Yani onu da açarsa zaten hani hastaneye sadece yatmak için gidebiliriz. Gayet donanımlı bir saatten bahsediyoruz. Pili neden yedi gün? İşte bu içindeki kompresörle hava yastığını şişirmesi de. Yani bu ciddi fiziksel bir aksiyon aslında. Dolayısıyla bu sebepten dolayı da daha çok enerji tüketiyor. Ee, bu diğerlerinde böyle özellikler olmadığı için e, içindeki dört yüz elli miliamper civarındaki olan bataryayla on dört değil de yedi gün gidiyor ki o da uzun süre. Piyasadaki pek çok akıllı saat bildiğiniz gibi günlük şarja takılıyor. E, Huawei e, hiçbir zaman bir haftanın altında e, şarj edilebilir e, duruma geçmiyor. Yani dolayısıyla Huawei'in e, pildeki performansı bu saatte de devam ediyor. Tasarımına baktığımızda birazcık kaba görünümü var ama e, bunun da bir sebebi var. Yani o, bunu taktığınız zaman çok mu kötü? Hayır değil. Ben e, uzun bir süre kullandım hatta. Şunu şuradan çıkartayım. Evet, şimdi mesela bu benim bileğime göre ayarladım ben bunu. Ee, çok kolay ayarlanıyor. Şurada yakınlarını göreceksiniz zaten. Ee, böyle kolunuza bunu bileğinize takıyorsunuz. Evet, şimdi bileğimde normal bir saat gibi. Hatta son e, çıkarttığı bir aksiyon e, severler için saat var. O da biraz böyle kaba. Apple'ın da aynı şekilde biliyorsunuz o e, macera sever saatleri e, gerçekten e, büyük oluyor. Bu da onlar kadar büyük. Onun ama ekstra büyük de değil yani. Şu sesi de size dinleteyim. Bir tansiyonumu ölçme sesini duymanızı istiyorum. Tansiyonunuzu ölçmeden evvel diyor ki uyarı olarak da e, önce bir sakinleyin, yarım saat dinlenin, ondan sonra tansiyonunuzu ölçün. Evet, şimdi mesela ben yarım saattir oturuyorum, dinlendim, e, tansiyonumu ölçeceğim. Burada menüde görüyorsunuz zaten geldiğiniz gibi tansiyon ölçüm yap diyor. Ölçüm yap dediğinizde bir duruş şekli var. Şöyle kalbinizin hizasında durmasını istiyor saatin. Şişiyor şimdi bileğimde. Panik yapmayın. Kolunuza göre ayarladıysanız hani böyle acayip bir sıkma olmayacak. Bu arada konuştuğum için de muhtemelen ölçemeyecek. Ölçüm başarısız dedim. Bir konuşmayayım bir dur. Evet, ona yedi çıktı. Nabız da doksanmış. Şu anda benim tansiyonum. Yani mesela şimdi Ramazan'da izliyorsanız tabii oruç bozduktan sonra e, oturup da bir tansiyonumu ölçeyim derseniz e, tavana çıkar. Yani normalde yemekte böyle yemek yedikten sonra otomatik olarak normal nabzımız, tansiyonumuz biraz yükselir. Dolayısıyla doğru zamanda da ölçüm yapın. Burada grafik ekranları çok güzel. Hani yeşil alanda kalıyorsan sağlıklısın. Sarı birazcık riskli. Kırmızıysa e, Aman diyor yani. Bu arada tam yeri gelmişken şunu söyleyeyim. Saatin verdiği verilerle e, hareket edip e, ben doktora gitmeme gerek yok artık. Damar yolu esprisi yaptım ama öyle bir şey yok tabii ki. E, ama şunu söyleyeyim. Doktorunuzun tavsiyeleri e, çerçevesinde mutlaka e, sağlığınızı kontrol ettirin. Bu sadece destek. Hani fikir verir ya da belki bir anormallik görürsünüz. Doktora gidin. Hani ondan sonra gidip saati yapana gitmenize gerek yok. Hani bu yanlış ölçmü mü? Böyle bir rakam çıktı. Ne yapmam lazım? Anjiyo mu olayım? Stent mi taktıracaksınız? Bunları Huawei size cevaplayamaz. Yani bu sadece fikir verici anlamda e, size en azından kendinizi e, iyi hissetmiyorsunuzdur. Buradan da bir veri görürsünüz. Aa, burada da evet tansiyon hakikaten yüksek. O zaman bir doktora gideyim. Yani bunu yapmanızı sağlayacak bir donanım olarak düşünün. Ama benim gibi şimdi mesela hiçbir anormallik hissetmiyorum. Buradaki ölçümler normal. E, iyiydi. Demek ki iyi gidiyor her şey demektir. E, dolayısıyla doktoru ihmal etmiyoruz. Doktor her şeyden önemli. Bir de şöyle güzelliği var. Ee, ben burada denedim onu. Tabii onun çekimine izin vermedi insanlar ama e, mesela sokakta e, böyle biraz daha yaşı geçkinler diyelim. Gördüğünüzde tansiyonunuzu ölçeyim mi dediğinde şaşırıyorlar. Saati bileğine takıp tansiyon ölçtüm birkaç kişinin. Acaba evladım çok teşekkür ederiz. <laughs> Kötü de rakam çıkmadı. Ee, iyi ölçtük yani, iyi rakamlarla geldi. Dolayısıyla insanların aile içerisinde de böyle bayağı herkesin e, saatini hani tanımlıyorsun ya, bunu tanımladığın için sen kullanacaksın diye bir durum yok. Herkesin bileğine doğru ayarladığında tansiyonunu ölçebiliyor. Yani aile içinde akşamları da böyle bir tur döndürebilirsiniz aranızda. Telefona eşleme demişken iOS'ta da, e, Huawei'de de, Android'de de kullanabiliyorsunuz. Üçünde de, yani Harmony O S'te kullanabiliyorsunuz, iOS'te kullanabiliyorsunuz, Android'de kullanıyorsunuz. Saatin işletim sistemine gelecek olursak da o da Harmony O S ile geliyor. Yani aslında birebir uyumlu bir Huawei ile çok daha fazla detaylı bilgi alabilirsiniz. Android ile iOS arasında ya da Harmony O S ile iOS arasında biraz farklılıklar oluyor. Bazı şeylerde tam ölçüm yapmıyor ya da o menü açılmıyor olabilir. Dolayısıyla ona bakarsınız. Bu arada uyku takip özelliği de var. Yani nasıl uyuyorsunuz, uyku performansınız nasıl, nefes alıp vermeniz nasıl? Çünkü uyuduğumuz sırada çıkarttığımız sesler oluyor mesela. O sesler nasıl? Bunları kaydedebiliyor ve sizin aslında ne kadar sağlıklı oksijen aldığınızı, almadığınızı da ölçümlemiş oluyor. Dolayısıyla çok güzel bir mini danışman diyebiliriz yanımızda taşıdığımız, bileğimizde taşıdığımız e, Huawei Watch D'ye, Watch D'ye ya da diyelim. E, kutusundan neler çıkıyor? Kutusundan klasik olan şarj cihazı çıkıyor. Bu şarj cihazı çok kolay oturtulabiliyor. Hani yönü yok. Yönsüz olması çok güzel bir şey.
Toparlamak gerekirse şöyle söyleyelim. Gerçekten sağlığımızı kontrol etmek, takip etmek açısından değerli bir saat. Niye değerli? Çünkü sizin tansiyon bilgilerinizi, diğer kandaki oksijeninizi, deri ısısını, hepsini, yürüdüğünüzü, performansınızı, her şeyi kaydediyor. Huawei Sağlık Uygulaması üzerinden de dediğim gibi üç farklı platformda da rahatlıkla kullanılabiliyor ve bu data uzun süreler, yıllar boyu hatta saklandığı için de siz bile gidişatı takip edebiliyorsunuz. Yani nabzınız mesela son üç aydır normalden biraz daha yüksek. Bunu görmenize olanak tanıyor sürekli kullandığınızda. E, bence bunlar önemli şeyler. Bu datalar önemli şeyler. E K G çekiyor ama dediğim gibi tıbbi anlamda bir E K G değil. Fikir vermesi açısından sadece bu veriyi kullanıyor. Altta da e, bir buton var. Kırmızı zaten üstü. Saatiniz kolunuzdayken menülere girmeden de tansiyonumu ölçmek istiyorum derseniz bu alttaki kırmızı butona bastığınız anda tansiyon ölçme moduna geçiyor ve hazır hale geliyor. Sizin hazır olmanızı bekliyor. Hazır olduğunuzda da tansiyonumu ölç düğmesine bastığınızda ekran üzerinden rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Farklı farklı sporlara karşı size antrenörlük yapsın, yanınızda olsun istediğiniz saatleriniz var ya, işte o bunda da var. Bunda da yetmiş civarında size egzersiz ve spor dalıyla alakalı rahatlıkla kullanabileceğiniz farklı modları yetmişin üzerinde bunun içerisinde de bulabiliyorsunuz. Kendinize özel de geliştirebiliyorsunuz. Ama bir koç olarak da yanınızda bulundurma şansınız var. Evet, gördüğünüz gibi e, Huawei Watch D böyle bir saatti. Kime lazım, kim almak ister? E, gerçekten sağlığına e, düşkün insanlar bunu kullanabilir ya da sağlığından endişe ettiğiniz insanlara böyle saatler alabilirsiniz, takabilirsiniz ki en azından düzenli bir şekilde takibini yapsın ve e, doktor da belki hatta sorarsınız, doktor da oradan gelen verileri kendi verileriyle karşılaştırır. Böylece ne kadar sağlıklı çalıştığını da görmüş olursunuz. Saatin farklı özelliklerini merak ediyorsanız da zaten aslında e, teknosafari nokta net'te bununla ilgili makalelerimiz de var. Oradan da detaylı bilgileri, çeşitli özelliklerini orada da e, okuyup kendiniz de merak ettiğiniz şey var mı yok mu görebilirsiniz diyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.